Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Slendrina oynayacağız. Çok korkunç bir oyun. Geçen oynadığım Slendrina'yı kolay modda oynamıştım. O kadar korkmamıştım oyunda. Bunda bir gireyim dedim, altıma sıçtım altıma. Küçük bir tane piç var bak. Hard modda oynayacağız. Çünkü easy'de falan tadı çıkmıyor. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma like atın. Ve abone olun. Kanalıma diyorum bak, videoma like atın ve abone olun. Kafamı sikeyim. Başlasana ya. Ha, skip. Skip attım. Şimdi ben baktım birazcık, kapı açılmıyor. Şuradan buradan bir yerde anahtar vardı. Bu oyun içinde değil mi? Ben bir yerde anahtar bulmuştum da. Oynayalı üç gün falan oldu. İlk yüklediğim gün oynamıştım. Evet bak. Küçük bir tane piç var şimdi, örümcek. Aa! İşte başlasaydık amına koydum bunu. Yavaş döneceğiz böyle, yavaş. Aniden dönünce anamızı sikiyor gelip. Onun için yavaş dönmemiz lazım. Canımı da göremiyorum amına koyayım ya. Piç nerede acaba? Sesi de fulluyorum siz duyun diye var ya. Altıma sıçıyorum. Ha! Ben bunu siksem bitiremem. Kapılar da kapanmıyor. Küçük piç gelirse var ya. İki ısırıkta öldürüyoruz bu evladı. Ha geliyor. Vallahi oynadığıma pişman oldum geçen gün. Zaten full açıkmış amına koyayım. Bu oyunu sileceğim hemen ben bu videodan sonra. Altıma sıçarım. Resmini gördükçe korkuyorum amına. Gelecek. Ne oluyor amın? Of Ege siktir git amın. Az önce bir tane amına kodumun bir tane kuzenim var, o aradı. Ondan devam edemedik de. Yeniden kaydı başlattım, bekle. Oğlum çok korkunç lan. Sesini sikim, sesini sikiyorlar sanki. Amına koyayım, bu bizim Slender'ın Asylum oynadığımızda küçücük bir bebekti. Büyümüş de adam olmuş. At kafası. Ananı sikeyim. Gittim ben, gittim, gelmiyorum, git. Git. Dur. Bir saniye. Bunu açabiliyoruz mu? Ha doğru, açamıyorduk biz bunu. Allah'ım çok kötü lan.
Canım da az galiba. Aynen, azıcık kırmızılık gözüküyor. Önümüze bir çıkarsa anamı valla. Aa! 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 Gel! Aa! Amına kodumun oğlu. Evet arkadaşlar, ben size bundan bahsediyordum. Uf, çok zor ya. Easy mi oynasak? Oğlum çok korkuyor işte ya. Of, hard da altıma sıçıyorum, altıma. Dur, başka şeye gideceğim. Burada rahat edemedim. Pembe pembe yatağımda yatacağım. <coughs> Benim yatağım değil, kardeşim yatağı da. Oğlum. Hard oynayacağım, devam edeceğim ya. Ben başlamıyor. Vay amına oyun, bekle. Arkadaşlar oyundan çıkıp girdim, bazen amına kodumun ayısı. Bazen böyle bug'lar olabiliyor. Başımda dikilmiş orospu orospu çocuğu beni korkutuyor. Neyse, tekrar başlayak, İnşallah başlar bu sefer. Başladık. Allah'ım sen koru. İlk defa buradan çıktı. Zaten üçüncü oynayışım da. Bu üçüncü girişim bu arada. Neyse hadi. Çabuk, korkma yok, korkma yok, korkma yok. Çabuk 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 çabuk. Çabuk çabuk. Ah bak, beni bir kere burada hemen ısırdıydı. Altıma beklemez. Altıma sıçtıydım. Uf, çok korkunç. Bence en zor Slendrina oyunu bu. Bir de Slendrina Tikeller var. <laughs> Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Git git. Git. Lan! Hoş! Amına kodumun uzaylısı.
Tövbe estağfirullah.
Siktir git. Lan bura nere amına koyayım? Lan git git. Böyle de sizi de sarmıyor amına. İzleyicisiz de kaçıyor da orospu çocuğu peşimi bırakmıyor ki ya. Easy.
Sikeceğim seni gibi telefon. Amına kodum. Amına kodumun telefon. Arkadaşlar bir daha çıkıp girdim. Şey yapın. Ee, şu bak şimdi burada easy diyor. Easy kolay. Hard zor. Medium ne amına koyayım? Ya medium orta derece mi anlamadım ki. Ya da en zoru mu medium? Onu yorumlara yazarsanız sevinirim. Medium ne anlama geliyor? Easy gireceğim vallahi, ben kolay gireceğim. Altıma sıçıyorum. Çabuk çabuk bitireceğim bugün bu oyunu. Easy girersek bitirebiliriz. Başka ne oyunlar oynamamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Bu videoyu da atabildiğiniz kadar like atın. Öyle. Bu Slendrina'nın hikayesini biliyorsanız yorumlarda beni bilgilendirebilirsiniz. Öğrenirim ben. Ananı sikeyim dur. Bak bak önümüze daha çıkmıyordu amcık. İşte böyle de eğlencesi çıkmıyor, tadı çıkmıyor. Öbür türlü de altıma sıçıyor. Orta derece yok mu acaba? Şu medium'u işte bilsem. Aa! Buradaki Slendrina çok değişik böyle. Daha daha güzel yapmışlar. İlk oyundaki bir sikime benzemiyordu. Siktir git. Buradan geçebilir mi acaba? Açık da o amcık gelir şimdi. Görmedin beni. Ne oluyor amına koyayım sen? Bıraktı ya. Sonunda. Uf, Allah'ım. Slendrina'dan o kadar korkmuyorum da bu piç. Ne bileyim çok korkunç lan. Bundan sonra kolay kolay korku oyunu at atmam. İzlenmeye bağlı amına koyayım. Ha! Az izlenirse yirmi otuz falan izlenirse falan atmam da bir kırk elli altmış izlenirse atarım belki. Belki. Ama. Aha. Bir anahtar parçacığı da bulamadık amına koyayım ya. Şey bunun üst katı vardı lan. Ben üst kata çıktıydım. Silendirme, silendirmem vardı. Silendirmeyi görünce zaten oyundan çıktım bildiğin. Bir kaçışım var oyunda. Dur ben bir yere açtıydım da girmemiştim ya. Nerede o? Bura mı? Buraya girerim demiştim. Küçük piç peşim. Aaaa! Neydi?
Siktir git. Oğlum mikrofon da düzgün alıyorum da. Heh. Ananı sikeyim mikrofon.
Senin tövbe estağfirullah.
Lan sik. Aşağı düşüyor ya. Allah mı ya? Canımı da göremiyorum ki amına koyayım. Aldım da. Aa! Aa! Git! Bu nere? Bu nere? Bu nere? Siktir git. Lan bıraktı lan. He he he, üst kat üst kat. Üst kata çıkacağım. Tam buraya gelemiyor değil mi o piç? Şimdi de burada Slenderman peşimizi bırakmayacak. Allah'tan kolay moddayız. Öbür oyunlarda o kadar korkmuyordum. Mesela Granny oynadım. Granny'de o kadar da korkmadım. Zaten korkunç bir oyun değil amına. Bulmaca bildiğin. Tipini sikim, tipini bebekliği anca. E pardon anca ne amına? Bebekliğinin fotoğrafı. Mutlu aile tablosu. <laughs> Orospu aile tablosu işte ya da. Ha! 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 Şaka yaptım, siktir git.
Allah Allah.
Hayatımda hiç bu kadar korkmadım ha. Oğlum odada da tekim amına koyayım ya. Keşke kardeşimi alsaydım yanıma. Aha aha dur. Oraya atacağım. Canım kaç acaba? Neyse kolay modda diye gitmemiştir o kadar. Amına kodumun oğlu, sen aşağıda değil misin? Anahtar, anahtar var. Parçacık var. Var da. Atlar matlar bir şey yapar ya. <laughs> Ben gidiyorum gidiyorum ben. Oğlum vallahi pişmanım, billahi pişmanım. Başka oyun oynayaydım keşke. Oğlum o anahtar parçacığını alacağım ya, sikerim.
Anam.
Ananı siksin he. Oğlum sesim de net çıkmıyor ki videolarda ya. Mikro bağırmak zorunda kalıyorum amına konuşurken. Burada ne olmuş biliyor musun? Hikayeyi anlatayım. Bu Slendrina'nın kafası buna içine sıkışmış. Slenderman de buna götten böyle boydan girmiş amına koyayım.
<laughs> Ciddi misin oğlum?
<laughs> Şimdi uydurdum. Amına bak yine boş boşa bir yer açtırdı. Ya da ben göremiyorum.
O kadar zorluklarla çekiyorum ki bu videoyu. Aa! Anneni sikeyim anneni. Orospu çocuğu. O kalsın, aklımızda kalsın. Telefonu da yanını yaptıracağım amına koyayım ya. Göremiyorum bir sikimi. Ne olmuş? Bunun hikayesini de anlatayım mı? Burada bunlar beraber banyo yapıyorlarmış. Slenderman yine bunu sikmiş burada. Da, amına koyayım. Bir de bu video... Ananı sikeyim. Buraya gelmişim de baksanıza şunun tipine. Bir de yüzümüze atlıyormuş. Böyle yavaş yavaş döneceksin bu oyunda. Yoksa gelirler ananı sikerler. Gelecek, çok sessiz kaldık, gelecek. Arkama döndüm gelecek bak. Gelmedi. Çünkü orospu çocuğu. Bu video birazcık uzun olacak. Normalde on bir buçuk dakika yapıyordum. Onu bir on beş falan yaparız herhalde. Bitirebiliriz de aslında. Çok korkuyorum. Neyse. Buraya girince bu amına kodumun oğlu gelemiyor zaten. Onu öğrenmiş olduk. Onun için bizi kovaladığımda oraya gireceğiz. Sesi gelmiyor amına. Amına kodumun oğulları. Ağzının ortasına yumruğu çakacaksın geldiğinde. Gerçek de olsa ben ne dayak yer biliyor musun bu amına kodumun uzaylısı? Kafasına basarım böyle gelirken. Burada orospu çocuğu. Sesi çok geliyor. Bilmiyorum ki sikerim. Buraya geldik mi biz? He, videonun başında gelmiştik galiba. Oğlum acaba sesim çıkıyor mu ya? Bazen sesim kesiliyor biliyor musun videolarda? İnşallah kesilmiyordur şu anda. Bir dahaki Slendrina videosunda yanıma kardeşimi alacağım. Ananın amı yani. Anahtarımız var da. Safe diyor ama güvenli. İngilizcem çok iyidir.
İnşallah sesim çıkıyordur da geldi. Gitti mi lan? Ben bir tane oda açtıydım ya. Bulamadım hala. Sonra girerim demiştim. Ay aklımı sikeyim. Bir daha bu hataya düşmem. Ben bugün bu oyunu bitireceğim. Gerekirse bir sürü yer keseceğim ama bitireceğim. Amına kodumun. Bak bak. He dur. Slendrina'nın birinci oyununda böyle e, ilk oynadığım videoda fake attıydık o küçük e, büyük orospuya. Da buna atılmaz ki amına koyayım. Burada atılır. Şu anda korkmuyorum. Alıştık amına. Gel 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 gel. Amına kodumun oğlu ne oldu? Tamam tamam artık korkmuyorum ya. Uf, ama bacaklarım titriyor şu anda var ya. Bura mı? Anasının amı nerede daha bu Slenderman evi? Slender'ın orospusu da önümüze çıkmadı ha bayağıdır. Hard mode da vallahi oynanmıyor ya. Baksana şimdi o kadar da korkma, korkmuyorum. Öyle birden dın diye ses geliyor ya ritmine soktuğum müziği. Dur ben burada buraya geldim mi gelmedim. De gelecek. Ha, vallahi Slenderman gelecek. Son bir. Çok sessiz kaldı. Vallahi gelecek. Ananızı siksinler. Lan yine mi var? Oğlum o da alt katta büyük ihtimal ya. Bir de bu oyunu da burada bırakmak istemiyorum. Bitirmek istiyorum. He sikeceğim safe key'ini. He safe key bu bu. He he bu safe key. Ay anneni sikeyim, nerede ya anahtar? Hira! Oraya gelirsem sıçarım bak dalağına. Allah Allah. Mama bari ya video çektiğimi bilmiyor sanki. Ananı sikeyim senin de. Ah ah ah. Ben buraya gelmemişim ya. Siktir git. Ah yes be. Ah! Bu kadar amına kodum. Şimdi gidelim odaya. Oda nerede amına? Oh be. Safe key bu olması. Evet. Bu ne? Lan! Ne oluyor amına koyayım ya?
Ha, aa, aa! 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 Kapıyı çek amına koyayım bak. Bu üst kat üst kat üst kat. Bu ne amına koyayım ya? Sis bombası atmış orospu çocukları. Aynen aynen yarramayasın şimdi. Şimdi Slenderman orospu çocuğuyla uğraşacağız. İlk oyunda bak böyle gidiyordum tamam mı? Önüme iki tane birden bir kafa çıktı. Altıma sıçmıştım. Niye bunu söyledim ki amına koyayım? Aa! Şuradan gidek şuradan gidek. Slendrina anneni sikeyim anneni orospu çocuğu. Amına kodumun oğlu ben bir daha kolay kolay oynayayım. Aa! Lan siktir git. Allah. Allah lan. Aa! Aa! Lan git amına kodumun oğlu ağzına dön atayım. Lan yürümüyor. Aa! Amına kodumun oğlu. Ne oldu? Ne oldu? Öyle kaçarlar adamın evinden. Amına kodumun oğlu. Siktir git okumuyorum. Okumayı da bilmiyorum ki zaten İngilizce. Şimdi ne yapıyoruz biliyorsunuz mu? Oyunu bekle, bekle. Amına kodumun oğlu. Siktir git şimdi. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bugün altıma sıçtım. En çok korktuğum video bu oldu. Zaten üçüncü videom. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Amına koyayım yirmi beş video yirmi beş dakika olmuş. Hadi.